Bak bak, Biraz da bir, bir bizi enflasyonu yenmesi için birincisi ne biliyor musun?
Heh.
Vergiyi yüzde yirmiden yüzde beşe indirecek ki vatandaş herkes vergisini ödesin.
Yüzde sekizdi değil mi vergi?
O zaman vergi kaçakçılığı olmaz.
Yüzde sekizdi. Şimdi kaç para?
Şimdi on lira kazanan aynı vergiyi veriyor.
Şimdi kaç para vergi alıyor? Yüzde on... Ne?
Yüzde şey mi? Ekmekten mi? Neyden soruyorsunuz?
Vergi hangisinden olursa olsun. Yüzde on sekiz, yüzde on sekiz vergimiz.
Hangi vergiyi? K D V yüzde on sekiz.
Yüzde yirmi, yüzde yirmi
Evet, yüzde on sekiz vergimiz var şu anda. Ben çalışıyorum. Bak ben çalışıyorum, emekliyim de çalışıyorum, geçinemiyorum. Niye geçinemiyorum? Enflasyon var diye. Ne enflasyonu? Nerede? Çıksın bir tanesi söylesin geçiniyorum. Rahat geçinen var mı burada? Rahat geçinen var mı burada?
geçinmiyor.
Söylesin.
Zor zor.
Sen rahat geçiniyor musun?
Durun bir dakika çocuklar.
Bir çay bulmak için kahve kahve dolaşıyorlar. Gelip burada da konuşuyorlar adamlar ya. Nasıl bir şey?
Bak dedim, dedim yalan söylüyorsun, kaçtı.
Yalan. Şimdi sana tek bir kelime sorayım. O mont çöp montuna benziyor mu?
Ya yalan söylüyor.
Ya zaten diyelim ki gerçekten çöpten aldı. Yine yani çöpten alanların bir şey savunmaya hakkı bence yok.
Hayır.
Yani çöpten giyinen biri ekonomi iyi diyemez yani.
Yani niye çöpten alıyorsun? Yaşı kaçta onun? Bak yaşı kaç? Ben altmış yaşındayım.
altmış beş falan vardır herhalde, bilmiyorum.
Yoktur yaşı. Ben altmış yaşındayım. Emekliyim, çalışıyorum. Niye çalışıyorum? Yetmiyorsa çalışacaksın kardeşim.
Yetmiyor abi, ben de emekliyim, yetmiyor.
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 yedi, sekiz bin,
Yetmiyor abi.
Niye çalışayım?
sekiz bin iki yüz lira maaşına geçinebilir misin?
Bizim ülkemizde emekliler neden çalışıyorlar?
Neden mi çalışıyor? Yetmediği için çalışıyor. Ekmek parası için. Çinle çocuğuna ekmek götürsün. Sokaklara düşmesinler diye.
Karnımızı doyurmak için çalışıyor.
Heh. Niye çalışıyor?
Bizim emeklimizin hakkı değil mi dinlenmek?
Din, niye bir yabancı? Bak sabahtan ben bir yabancıyla oturdum. Adam kalkmış Yunanistan'dan. Bugün Yunanistan nedir? İç savaşı var, bilmem neyi var, zartı var, zurtu var değil mi? O adam kalkıyor buraya gezmeye geliyor Türkiye'ye. Ben buradan Artvin'e, memleketime gidemiyorum. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum?
Erzurum'a en son bir yıl önce.
Benim maaşım iki, üç tane maaşım olması lazım ki üç tane maaşı cebime koyacağım, memlekete gidem gelem. Bu enflasyon, enflasyon boş.
Onu soruyorum ben de bugün. TÜİK diyor ki, çocuklar bir saniye izin verin artık.
Eskiden beş
TÜİK diyor ki yüzde üç nokta kırk üç pahalandı geçen aya göre bu ay hayat diyor. Siz buna inanır mısınız?
Yüzde niye yüzde yirminin üstüne demiyor da yüzde üç diyor? Kaçta kaç pahalandı? Sor halka bağım.
Ben de onu soruyorum, halka katılıyor mu?
Tamam, yüzde on sekizin üstüne şu anda pahalanma var. Yüzde on sekizin üstünde pahalanma var.
Aylık bazda diyorsunuz değil mi?
Şimdi bak bir de ben sana şunu söyleyeyim. Mart'ta seçimler var değil mi? Bizim halkımız yine verecek oy. Mahkumdur, verecek. Verdiği zaman ne olacak? Şimdi şu elbiseyi giyiyorsam ben Mart'tan sonra bunu alıp da giyemeyeceğim.
Enflasyon mu? Enflasyonu düşürüyorsun. Hani nerede? Sokağa şöyle bir çıkın. Yani burada beklemeyle bir şey olmaz. Şöyle bir dolaşın. Çöpten ekmek toplayan var. Çöpten bilmem ne toplayan var. Bu yalan söylüyor. Onu adam benim olsa, ben senin olsa çöpe atar mısın o montu?
Ekmeği çöpten bulmuşum, çöpe atayım ya. Emek vere vere bir ekmek kazanması için insan böyle...
Onlar da var şimdi bak var.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. İşçi adam ekmeğini çöpe abi yüzde bir çıkar ya çıkmaz abi. Ya bayatlamış ya ya bir ya küflenmiş. Kim adam ekmeğini alıyor oradan çöpe atıyor. Var mı böyle?
Diye bilmem ne var diye bilmem ne var. Ne var ya? Türkiye nerede ya? Bugün Bulgaristan savaştan şeyden çıktı bilmem ne oldu, millet geldi buraya. Suriye koştu buraya, kapılar açtı. Bilmem ne bir tane daha Afganlar Türkiye'de.
Afgan var.
Niye?
Pakistan.
Ben Pakistan'ı ben bak bak ben bu yaşta çalışıyorum. Suriyeli geliyor üç yüz liraya çalışıyor. E ben çalışamıyorum o paraya. Niye? Ben emeğimin hakkını almam lazım.
Limanları,
Ben operatörüm, kepçeciyim ben. Şu anda emeğimin hakkını alamıyorum.
İşte milletin kafası.
Daha hele bunlar enflasyonda yok, açlık yok. Millet aç aç. Kardeşim. Millet aç. Bak bunu yayınlayın. Çıkartsın şurada abiye söylüyorum. Kaç lira parası var cebinde? Soruyorum. Kaç lira param var?
Ay başı getirmiyorum abi ya.
Para göstereyim mi?
Vallahi getirmiyorum, ay başı getirmiyorum ya.
Bu mudur?
Vallahi bundan başka yok.
O da ne?
Emekliyim ha. Emekliyim ha.
Türkiye'nin vatandaşı değil mi?
Ben hakkımı helal etmiyorum bu hükümete. Bak ben hakkımı helal etmiyorum.
on lira çalışan insanlar niye öyle?
Hakkım da çünkü ben vergi ödüyorum. Ben vergi ödüyorum. Bir şey olmaz. Ben hakkımı helal etmiyorum. Çünkü niye? Ben bu ülkeye askerlik yaptım. Vatan için ben on sekiz ay askerlik yaptım. Geldim. yirmi beş sene çalıştım. Vergi ödedim. Vergi kestiler benden. Şimdi bana ne verdi? Sadaka veriyor. Kaç para veriyor? yedi bin beş yüz lira.
Kira kaç lira veriyorsun dayı?
Bir de üye veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Abi kira iki bin beş yüz lira kira. Bak iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira nasıl bir evde oturduğunu ben sana söyleyeyim. Gidin bakın eğer oturabiliyorsanız ben abi bana ne diyorsanız deyin.
Buyur. Kaç lira alıyorsun abi maaş?
On bir dört yüz elli. İki kişi çalışıyor. Bir kişi verir şeye, bir kişi
Kiraya veriyor.
Heh.
kira verir, bir kişi de abi.
Bir kişi de yemeğe zor yetiyor değil mi?
Ama hakkımı helal etmiyorum yani.
Bir pazara yetmiyor abi.
Bu, bu, bu hükümete hakkımı helal etmiyorum. Hakkım zehir zıkkım olsun. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorlarsa zehir zıkkım olsun. Heh, zehir zıkkım olsun.
Bak.
Çünkü tüyü bitmemiş yetimin
Şuna, şuna bak.
Ben yirmi üç yaşındayım.
hakkını yiyor.
Benimle konuşursanız çünkü sizin sesiniz diğer türlü gitmez.
yirmi üç. Şuna bak. Bak şuna.
Ben yirmi üç yaşındayım. Yüksek gelir vergisi diye benim çalıştığım asgari ücretle çalışıyorum. Vergi kesiliyor. Aldığım para da burada yazılıyor.
on iki bin iki yüz altmış beş lira.
O, onun dışında vergi kesiliyor bakın burada.
Şimdi bu adam evlense ne yapacak bu adam?
Gelir vergisi.
iki bin yedi yüz doksan yedi.
Hikaye abi yani.
Düşünecek, nasıl geçinecek?
on iki bin iki yüz altmış beş yüksek gelir mi olarak geçiyormuş.
İşte bizim için değil ama demek ki başkaları için çok yüksek.
Açlık sınırının altında bir maaş bu bu arada.
Evet. Zaten zar zor geçiniyoruz hepimizin de olduğu gibi.
Ben buyurun vereyim size.
Yani ben Türkçü, milliyetçi bir insanım. Hani açık ve konuşmak, açık ve net konuşmak gerekirse. Yani ben şu an mesela bir artı bir evde yaşıyorum tek başıma. Geçen sene tutmuştum, iki bin iki yüz elli lira para veriyorum. Yani o zaman da sekiz buçuk falan alıyordum. Yani şu an ne olacak belli değil. Daha açık konuşmak gerekirse yani yaşayamıyoruz. <laughs> Daha, daha ne açık konuşabilirim yani. Biz kendi ülkemizde mülteci konumuna düştük.
Çok doğru bak. Bu kelime çok doğru bak.
Hani bir burada herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, herkesin kimliği Türkiye Cumhuriyeti kimliği. Hani sözde İslamcılar, sözde İslamcılar, Müslümanlar ama kimliğimizde artık İslam diye bir din yazmıyor.
Dışarıdan gelmiş gibi hareketlerim.
Daha açık konuşmak gerekirse bu yani. Olayın özeti bu.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Buyurun siz bir şey söyleyecektiniz.
İyi günler. E, şimdi ben e, belediyede çalışırdım Osmangazi'de. Osmangazi'de çalışıyorum. Aylık alıyorum yedi bin, yedi bin beş yüz lira. yedi bin, emekli oldum.
Belediyeden emeklisiniz.
Bir buçuk sene oldu. yedi bin beş yüz lira. E, efendim böyle şaşıyorum. Doğalgaz geliyor. Su geliyor, öbürü geliyor. Ondan sonra biz ne yiyelim? Yani bu kadar da böyle olmaz yani. İnsanları niye böyle şeylik yapıyorlar yani? Ya tamam. Efendim bak savaş oluyor. Yarın öbür gün şey olacak. Kurban olduğum Allah görüyor ya. Ya arkadaşlar öyle görüyorum ki insanlar ekmek yollarda topluyor topluyor. Ama ne yapalım biz ya? Yani ne yapalım? Kurban olduğum malı yani duralım yani diyelim ki bu ateşe bir su serpsin yani. İnsan ya ama insan olmuyorlar bunlar ya. Efendi hep yiyorlar, hep yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Gidiyorum doğalgaza müdüre diyorum ki ya bak ben yirmi yedisinde aylık alıyorum. Bak aylık alıyorum. Bana müsaade olmaz. Bu ne demek ya olmuyor? Karanlıkta mı yatayım ben? Ben hasta bir insanım, karanlıkta. İşte o kadar insafsız insanlar var. Allah bunun belasını vere de kurtulalım. Başka bir şey demiyor.
Yani ananı ağladılar. Dur. Padişah yukarıda.
Yani istersen padişah da kim olursa olsun.
He. Padişah yukarıda, ananı ağlatırlar.
Benim he. Padişah, padişah.
Sizce iyi mi ekonomi?
Padişah yukarıda olsa ne olur?
Efendim?
Sizce iyi mi ekonomi?
Benim padişah kimse yok.
Ya adam anlattı da abla kurban seni da ne, ne de padişahımız var ne derse o oluyor. Adamlara gelince her taraf güllük gülistanlık ama bize gelince sabredin diyor. Nereye kadar sabredeceğiz?
Ya sabret ya.
Şükredin de diyor.
Ne?
Şükredin diyor, sabredin diyor. Peki emeklinin hali nedir?
Ha? Sıfır. Ne olacak sıfır?
Bu hangi televizyon?
Lafagel, YouTube.
Ablam hiç yok. Emelinde, emeli bitik durumda. Adam
Ben de bugün şunu soruyorum. TÜİK bir açıklama yaptı. Dedi ki enflasyon aylık oranda, yani geçen aya göre bu ay hayat yüzde üç nokta kırk üç pahalanmış dedi. Yani bu şu demek. Geçen ay markette on liraya bir şey buluyorsanız bu ay onu on üç lira kırk üç kuruşa bulacaksınız. Böyle mi oluyor sizce?
Tabii öyle olur ablam yani şimdi onlar kendilerine göre hesabı kitabı yapıyorlar ki de şey emekliye zam vermeyenler. Başka.
Yani böyle mi buluyorsunuz markette geçen ay on liraya aldığınız şeyi? Bu ay ne kadar alırsınız? otuz gün sonra ne kadar alırsınız?
En aşağıya otuz beş şey dört yüz beş lira daha üzerine koyar. Gıda maddesinde. Her ay koyuyor zaten.
Yani TÜİK'in açıklamalarına inanmıyorsunuz.
O kendilerine göre yapıyorlar o TÜİK açıklamasını. Bir de halkı, halkı dinle şeyde zaten emekli bir şey saydığı yok, öldürmeye çalışıyor adam.
Emekli yok, emekli yok. Türkiye'de bitti.
Bitti canım benim.
Ben konuşayım gideceğim.
Buyurun.
Herkes yedi buçuk milyar maaş alıyorum diye bir sürü dertleniyor. Adam üç bin altı yüz günden, beş bin altı yüz günden emekli olmuş. Ben otuz sene çalıştım, on bir bin beş yüz günden emekli oldum.
Ne kadar maaş alıyorsunuz şu an?
Şimdi benim aldığım maaş onlara göre bak iki ay içerisinde dört milyar zam aldılar. Ben hiç almadım çok alıyorsun diye maaşı.
Kim aldı dört milyardan?
Üç, bir dakika dinle ya.
Hayır.
Bir dakika dinle, bir dakika, bir dakika dinleyeceksin.
Dinliyorum, kim aldı? Soruyorum.
Senin için de konuşacağım, kendim için de dinle.
Soruyorum sana, dört milyar kim aldı?
Üç buçuk lira maaş alırken iki ay içerisinde iki, iki, dört, dört lira zam aldı. Bu adam on milyar zam maaş alırken, tamam mı? Bu adama hiç yüksek alıyorsun diye vermedi. Bunlar yedi buçuk aldı, bunda arkadaş yine on milyarda kaldı. Anladın mı? Ona gelen zam bu adama iki buçuk katı gelmesi lazım. Bu adamın maaşı yirmi milyar olması lazım. Bunu hiç söyleyen yok. Doğruları konuşan yok. Her şeyin gerçeği budur yani. Emekleri birbirinden ayırdı. Ki, bir dayı bir dakika dinle. Dayı bir dakika. Kimse ki ya bir dakika konuşayım baba, kesme. Biz diyoruz ki herkese versin. Vermemesi konusu yapmasın. Kimseyi mağdur etmesin. Yedi buçuk alana da versin. on beş milyar maaş alana da versin. Herkes prim ödediği kadar maaşını alsın. Şu ortamda millette kirada bilmem ne de herkesin durumu vahim. Bu adama yedi buçuk milyar maaş yeter mi? on milyar ev kirası istiyor adam. Bu adamın haklı olduğu yerde var. Bunu yapan kim? Tayyip Erdoğan yaptı. Anladın mı? Böyle bir dakika ya, bir dinlemiyorsun ki sen. Sen konuşacaksın. Sen konuşuyorsun. Biz diyoruz ki herkese doğru versin diyoruz, vermesin demiyoruz. Ama üç bin beş yüz günde emekli olanla, üç bin altı yüz günde E Y T'den emekli olanla otuz sene çalışmış on bir bin beş yüz günden emekli sen aynı tutarsan milletvekili, bakanı, cumhurbaşkanı bir gecede yüzde kırk, yüzde otuz beş zam alıyorlar. İkinci milletvekili yüz seksen milyar maaş alıyor. Onlara gelince tık yok. Bu emeklilerin hepsine var. Anladın mı? Biz bunları söylüyoruz. Biz kimsenin hakkını şey yapmıyoruz, vermesin demiyoruz. Yani biz bu arkadaşların yanında on bir gün çalışan ben de on bir bin lira falan maaş alıyorum.
Anla, hadi düşün.
Ben de dokuz binden oldum.
E ya ben, ben herkesi konuşuyorum yani. Ben de bana niye veriyor da ona niye vermiyor demiyorum.
Aldığım para sekiz bin iki yüz lira.
Herkese versin diyorum ben.
Herkese az zam yapıldı ama prim, yüksek prim ödeyenlere daha da
Yok zam yapılmadı.
Millet bundan şikayetçi. Anladın mı?
Zam yapıldı. Nerede yapıldı zam? Şimdi dört dört dört.
az diyor. Herkese çok az yapıldı.
Yani diyorsun ya dört dört zam yaptı diye.
Ya bak dört beş demiyorum ben sana. Diyorum ki iki ay içerisinde dört milyar zam aldı. üç buçuk milyar alırken iki ay içerisinde yedi buçuk milyar oldu maaşı. altıncı ayda vermedi. Vermedi mi?
Vermedi.
Nasıl vermedi? Hadi vermedi diyen yalan çıksın kardeşim.
Temmuz'da Temmuz'da verdi mi?
Ya kardeşim Temmuz'da vermedi işte, ondan önce verdi.
Nerede verdi? Birinci ayda verdi.
Yok, onun bahsettiği şey birinci aydaki zaten.
Nerede verdi dayı?
Dayı üç buçuk alırken yedi, iki, iki ayda dört milyar verdi. Yüksek alanlara dediler ki bir dakika maaş.
Vallahi senin tuzun kuru dayı.
Neyi kuru ya benim sözüm? Sen öyle fikirle git.
Yetmiyor dedi zaten.
Senin tuzun kuru dayı.
Sen yanlış anladın.